Seni mi kıracağım?
I'll see you on the other side.
Seni kıracağımı kafamı kırarım. He? <laughs>
Öyle.
Resurgence. Survive and your team can redeploy. Eliminate targets to bring them back faster.
Sen söyle Mars'a inelim abim be.
He. Edirne'den kalsa. <laughs> Gelen var mı baba? Lootlayalım abi hemen. Loadout çekeceğiz.
Lootlayın abi.
Moving to my mark. Disregard.
Ne yaptınız abi?
Az var abi.
Hostile Guardian has been deployed. Our counter U A V is active.
Faysal var.
Faizsel adam. Ha. Atıyorum parayı.
Dönün beyler.
Sen abi oynayacaksan.
Dropping ammo.
Loadout drop headed your way.
Oynarım ya. U A V de aldım.
Ulan öyle bir yere denk gelmiş ki. İşaretimde adamları görmüş müydünüz?
Beyler şu mermi koçuna
Hayır.
En son şurada düştü biri.
gidelim mi?
Abi attım ya. Munition var arkada bak.
Minişim mi açtın? Daha dur.
Gezme.
Boşuna harcamasaydınız ha.
Arkada koçan da var ya.
Keşke harcamasaydınız.
<clears throat> Sorun yok abi ya. Alırız buluruz.
Gas is closing in.
Armor box'ınız var mı?
Var var bende var.
Armor box atabilirim birkaç tane istersen.
Ha ben de, ben de aldım açtım açtım. Bak açtım.
Armor plate here.
Herkes alsın da. <laughs>
Daha mı derseniz işaretleyin abi. Biz aslında var ya
Biri fazla oldu.
Oyun
şuranın tepeyi alacağız aslında bak şu an.
şey ileride var.
Evi açayım mı?
Sol tarafa inen var.
Yapıştır Sinan'ım.
Açıyorum.
All squad members are in the safe zone.
Ona göre.
Requesting recon flyover.
Abi o zaman solo oynayalım ya.
Benzinlik tarafı var. Deniz feneri var.
Ee, soldan basalım mı? Ne yapalım? Üç kişiler.
Basalım basalım Sinan, ne olacak?
Sol alttan basalım o zaman peki.
Ba
Biri önünde hemen.
Hostiles deploy the Mosquito.
İlerliyor. Kırık.
Bir de havada
Marking hostiles.
Kırık.
Öldü havadaki.
bana biri şeyden bakıyor buradan.
Maintain your position for squad eliminations. Keep pushing.
Moving here.
Friendly loadout drops on the way.
Çektim.
Planting cluster mine.
Friendly precision airstrike inbound.
Benzin istasyonu.
Kırdım. Adam burada ya. Beni adam burada ya. Ana.
Hostile Mosquito is online.
Ana. Yanınızdan mı geçti adam? Sinmiş oraya. Armor basıyor tam köşede.
You got reinforcements inbound.
<laughs> Adam öldürüyor lan beni.
Enemy soldier incoming.
Ama anasını siktim onu, ben de kırdım.
Target down.
Bir kişi.
Bir şey kalmamış zaten.
Marking the rest of them.
Bir daha
Aa, bir down, bir kişi daha.
Hostiles moving.
Mark remaining
Süper.
I'm fading fast.
operators from that squad. Hunt them down.
Hala ölüyordum ya.
Koru.
Rogue signal broadcast detected. Encrypted signal confirmed.
Bunlar nereden geldi ya?
Decrypt the enemy signal.
Benzin
Bela mı lan bu?
Bunlar burada mı hep zaten Sinan?
istasyonu var hala bu arada.
Burada self var.
Düşürdüm ama ölmediler.
Benim o self.
Beyler.
Berkan abi al.
Benim silahım nerede?
Abi kimse bir şey almadı.
Yok yok, benim silahım adam aldı herhalde.
Benzinlikten sıkıyor.
Abi aldım ya ben adamı.
Yok, yok, benim silahımı adam almış herhalde.
Çatı da düşük. Çatı, çatıyı bitirsene.
Mortar strike on the way.
Çatıyı bitir.
Saldırsa.
Bir tane daha var. Kaçıyor.
Kaçamıyor.
Tamam.
İçeride yok değil mi?
Temiz, temizle onu da.
Bana bakıyor.
Yok galiba.
We've got ten squads active in the
Oo.
Yön.
field. Our squad is in the lead, but
Nereden bakıyor?
Aldım ben onu.
it's close.
Arkamdan bakıyor ya.
Stay focused.
Bakıyordu, aldım onu.
Ha buldum.
Deniz
Sniper vardı.
Köşeden bakıyor Yakup karşımdan.
Tamam tamam gördüm abi. Gördüm kaçtı.
Deniz fenerinde vardı bir ekip ama ne oldu bilmiyorum.
Friendly Guardian is active.
Deniz fenerinde mi oynuyorsun?
Bir ekip vardı, ne oldu bilmiyorum.
Siz bilirsiniz. Loadout'a bir cluster atacağım.
Sadece bizim galiba ya. Başkasının değil ama.
Şey görünmüyor. Şimdi attım neyse.
Loadout mı?
Sniper bakıyor.
Sniper bakıyor.
yedi.
Kırık.
<laughs>
Hostile mortar strike near your position.
Mortar.
Mortar
Mortar attılar.
Top-notch performance.
geldi.
Transmitting coordinates to a valuable weapon crate now.
Hala o taraftan bakıyor ya.
Böyle işte böyle.
Moving to my mark.
Dörtten bak. Üçten
Gas is inbound.
Sniper'ınız yok mu ya?
Var.
düşürüyorum ya.
Asın abi siz.
Bizimkiler hep sniper.
O pencerede iki var.
Sniper'cılar ya.
Pencere kırık.
Arkadan bakıyor bana.
İkisi var.
Down.
Our Guardians lost power.
Üçte down.
Moving here.
Friendly airstrike in the A O. Friendly mortar strike on the way.
Alttaki bounty'yi alıp geliyorum.
Abi çok fazla para var. Çok fazla para var.
Ee, şimdi ben sana istersen değerlendir.
Loadout'a bakıyor. Loadout'a girecek herhalde.
Objective simple. Eliminate all bounty targets.
Mortar geldi.
Down. <laughs> Sol sol.
<laughs> Dalga geçiyor adamlar ya.
Hacı yatmaz gibi oldular ya.
Abi niye sıkıyor ki? O sıkmasa zaten oraya bakmam.
Aman abi sen adam sandım.
Adam değil miyim ben? Karı mıyım?
O ne biçim bir laf?
Yok, o anlamda demedim.
<laughs>
<laughs> O ne biçim, o ne biçim bir laf Sinan?
It will take more than that.
Hostiles deploy the Mosquito.
Beni adam sanmış abi.
Ayrıca sen değildin o Erkan abiydi.
Ha.
Marketteydim, ismi de gözükmüyordu.
Daha kötü.
Adam geldi sandım.
Adamın şey çocuğu var.
Solda bir şeyler dönüyor ama.
Cancel last.
Kırdım.
Enemies deploy the counter U A V.
Taking effective fire!
Nerede o? Ağzına vurayım.
Oo, soldan sıkıyor biri sanki.
Down. İki numaradan.
<laughs> Onlar zaten folloş oldular. Cluster patladı. Alan mı geldi?
Moving to my mark.
Üçteler.
Cancel that.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Firesel var.
Yani az önce yoktu.
Ben de hava saldırısı var. Parayı bırakıyorum oraya. Ben, ben de hava saldırısı aldım ya.
İkilikler kaçtı.
Affirmative.
Dolaylıyorlar geniş.
Geliyorum, bende de çok para var ya.
Disregard.
Şuradan
Kullanalım şunları.
Moving here.
çıkacaklar üçten.
Bende iki tane U A V var.
İki tane hava saldırısı aldım vallahi.
Hava saldırısı. İki tane hava saldırısı aldım abi. Birini alın şunların.
Üçten bakıyor.
Moving to my mark.
Kırmızılı.
Cancel that.
Üç nerede?
Friendly precision
Göremiyorum.
Şurada.
Moving here.
airstrike inbound.
Şuradan bakıyordu.
Disregard.
Saldırdım oraya. Hava attım. Hava saldırısı attım Sinan.
Ondan bakmıyor artık.
Abi şu karşıya ararım mı? Aran orada.
Bence alalım.
Hadi alalım.
Ama zipten mi giderim?
Adam var mı?
Vardı sanki, oraya mortar atmışlardı ama.
U A V'de gözükmüyor.
Açılmamış.
Resurgence is about to end. Make it count.
Erkan abi takip et.
He. Tamam tamam. Bir adamlara sürpriz yaptım da oraya.
Enemy sniper marked.
Var.
Bana bakıyor.
İki down.
Kill confirmed, and we located the rest of them.
Lan ben geç kaldım ya.
U A V bastım.
İki kişi aldım.
Target down. Marking the rest of them.
Arkadaşı wipe olmadı orası.
Nerede acaba ya? Bir tık arkada olabilir. Ya da üçte.
Arkadaşı nerede onların ya?
İki numarada abi U A V var.
İkide mi?
Advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Şurada.
İkideki kırık. Kırmızılı.
Friendly airstrike in the A O.
There are twenty-four enemies active. Kill them all.
Hava saldırısı gidiyor.
Ah, fire sales done.
Kaçtılar.
Beyler şurası var.
Prices are back to normal.
Sağ, sağa geçtiler. Oraya bakıyorum. Bırak.
Down ederseniz söyleyin. Hava saldırım var.
Kırık.
Armorum bitti ya.
Down.
Yok.
Enemies are dropping into the area.
Sıfır.
Watch the skies.
Havada havada.
Down down.
Hostile Guardian is active.
Attım buraya.
Nereden geldi o? Zip'ten geldi ha.
Down orası.
Ah, bounty target's gone dark. We lost the contract.
Koruyun beni.
You have a buy station inbound.
Ay anam.
Karşı sıkıyor ya. Fena sıkıyor.
Sola değil mi?
Tossing smoke grenade!
Düştü biri.
Dokunabilir misiniz? Dokunabilir misiniz?
Friendly buy station is ready.
Sağımız temiz galiba beyler.
Para atıyorum. Para attım sepete.
Resurgence has been deactivated. This is the end game.
Here's a bounty contract.
Ne alacağım ki abi ben?
Sepete para attım.
Tamam.
Hava saldırısı alın.
Supply crates have been restocked.
U A V bastım.
Load up.
Nerede para göremiyorum ben.
Adam sniper atıyor bana ya.
Ben aldım, araçıyorum.
Attım buraya.
Buradaki sepetteydi ama.
Ee, atın karşıya beyler, gidelim. Geçe kalacağız. Pozisyon almalıyız.
Abi şu parayı atsanız halledeceğim de.
Altta adam var. Altta iki adam var.
Karşıya sallıyorum.
Düşürdüm birini.
Ben de düşürdüm.
Bir daha var burada.
Üçte.
Atladı atladı.
Your fight is finished.
Çektim.
Üstümüz mü var ya? Şurası var sanki ya. Ona sıkıyordu biri ama.
Burada bir yerde adam vardı. U A V bastım.
Bakıyorum oraya. Evet, şimdi indi bir, bir kişi.
You got gas moving in.
Çok az canı var ya.
Bilmiyorum ki.
Abi arkamız var. Arkayı unutmayın.
Arka derken bir ping at, oraya da bakayım.
U A V bakın. U A V var.
Five squads still operational in the A O.
Ben sizden uzağım.
Şurada iki numarada.
Taking effective fire!
Sinan koruyun beni.
Alan bizde ya.
Kaldırsak
Adamlar yanımızda, yanımızda, arkamızda. Beyler arkamızdalar.
Şurası var. Beyler.
Moving here.
Dört numarada.
arka görüyor beni ya.
Beni de gör.
Arkada, arkada geliyorlar.
Hava mı var?
Down.
Only ten left.
Öldüler. Benim var.
Three squads left in the war zone. Stay alert. Lead is yours. Keep the pressure on.
İçeride biri var.
Air Strike geldi. Air Strike.
Adamlar iniyor aşağıya.
İki düşüğüm var önümde.
Aşağıya iniyor adamlar. Yok abi önünde.
Geliyorum sana da. Erkan abi sen orada kal, tamam mı?
Üstümüzde mi?
Tamam tamam ya gitsin ha.
Only four remain. Finish the job.
Beyler elinize sağlık.
Arkadaşı gelecek yukarıda.
Ölme bitmedi.
Kişi kaldı.
Enemies dropping into the A O.
Nerede, üstte mi?
Bana bakıyor tepede ya.
Tamam.
Some bitches picked the wrong fight.
Yok ederiz. Yok.
Way to get it done.
E S C.
Shadow one is inbound for extraction. Visual on your mark.
Aldık mı birimizi?
Hold on tight. Here comes the snap.
Abi sen olursun da almaz mıyız mı?
Ya.
There they are. Hell and back. Nicely done. Target-rich environment out there, yep. Time for assessment. Sometimes a job requires quiet. Someone stole your thunder, huh?
Bana Scavenger verdi bak, emin ol.
God damn.
Survivor.
You are one tough son bitch.
Bana Scavenger vermiştir büyük bir tane.
Give and you shall receive.
Unutulacak.
No rest for the wicked. Let's get back to work.
Elinize sağlık. İyi oyun oldu.
Güzel oynadık ama. Alan da biraz bize güldü yani sanki.
Elinize sağlık.
Çok çok temiz oynadık bence abi ya.
Hmm. Katılıyorum sana.